Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. El-Kıyasu. İslam fıkhının dayandığı temel kaynaklardan dördüncüsü kıyas. Buraya geldik. Kıyas, Kur'an ve sünnette hükmü olmayan bir meseleyi Kur'an ve sünnette hükmü olan bir meseleye katmaktır, eklemektir. İşte buna kıyas denilir. Tabii kıyas olabilmesi için dört tane rükün gerekir. Dört şey gerekiyor kıyasın olabilmesi için. Bir, asıl olması gerekiyor. Yani makisun aleyhi diyoruz. Hani Kur'an'da ve sünnette hükmü sabit olan o meselenin olması gerekir. İkincisi fer'an olması gerekir. Yani o Kur'an'da hükmü sabit olana hani ilhak edeceğimiz, ona kıyaslayacağımız o fer, onun alt dalı olması lazım. Bir de o Kur'an ve sünnette olan o meselenin hükmünün olması lazım. Onun hükmü nedir mesela? Farz mıdır, haram mıdır, sünnet midir, mübah mıdır vesaire. Onun hükmünün sabit olması lazım. Ve o asılla fer arasında illet birliği olması lazım. Yani Kur'an ve sünnette bir de icmada hükmü sabit olan ile o hükmü sabit olmayan, yani üzerine kıyas edilen bu ikisi arasında illet birliği olması gerekir ki ona kıyas edilebilsin. İşte kıyası olabilmesi için bu dört şart gerekiyor. Kıyası oluşturan dört temel rükün bu saydıklarımızdır. Bu fıkhın, İslam fıkhının dayandığı temel kaynaklardan bu kıyas dördüncü mertebededir. Birinci mertebe Kur'an-ı Kerim'dir. İkinci mertebe sünnet-i nebeviyedir. Üçüncüsü icma, dördüncüsü ise kıyastır. Yani bir mesele gördüğümüz zaman bu meselenin hükmü nedir? Acaba farz mıdır, sünnet midir, mübah mıdır? Bunun hükmünün ne olduğunu ilk etapta Kur'an-ı Kerim'e başvuruyoruz. Eğer Kur'an-ı Kerim'de bulursak o zaman onunla amel ederiz. Kur'an'da bulamadık, o zaman sünnet-i nebeviye başvuracağız. Orada da bulamadık, sonra icma'a başvuracağız. Orada da bulunmadığı zaman bu sefer kıyas yoluna başvurulur. Tabi bu kıyas da herkesin yaptığı bir iş değildir. İslam alimlerinin, müçtehit olanların yaptığı bir işlemdir. El kıyasu ve huve, bu kıyas şudur. İlhaku emrin, bir şeyi ilhak etmektir. Bir meseleyi eklemektir. O emr, o şey ki leyse fihi, o şeyde yoktur hükmün şer'iyyun, onda şer'i bir hüküm yoktur. Mesela bir örnek vereyim, o örnek üzerinden açıklayalım.
Mesela örneğin bir kişi birine vasiyette bulunuyor. Ben ölürsem bu malım falanca kişiye olsun. İşte bu vasiyeti yapılan kişi, yani mesela bak şöyle çizerek göstereyim. Bu Ali'dir. Bu Mehmet. Hı. Şimdi Ali'nin mal mülkü var. Bu Ali diyor ki ben öldükten sonra malım mülküm hepsi Mustafa'nın olsun. Mustafa diyelim, Mehmet değil Mustafa diyelim mesela. Ali diyor benim malım mülküm hepsi ben öldükten sonra Mustafa'ya olsun. Tabi bu vasiyeti yaptıktan sonra Mustafa da kalkıyor o mal mülke çabuk konmak için Ali'yi öldürüyor. Şimdi bu Mustafa Ali'yi öldürerek kısa yoldan o mala kavuşmak için, daha hızlı bir şekilde o mala kavuşmak için Mustafa Ali'yi öldürürse Mustafa o vasiyet edilen mala sahip olabilir mi, olmaz mı? Bunun hükmü Kur'an'da yok, sünnette yok, icmada yok. Peki ne yapacağız? İşte bunu Kur'an'da hükmü sabit olan bir meseleye kıyas ediyoruz. Hadis-i şerifte mesela hadis-i şerifte şöyle buyuruyor. El katilu la yerithu. El katilu la yerithu. Evet. El katilu la yerithu. Katil varis olmaz. Şimdi baba kendi oğluna miras bırakır. Fakat oğlu mirasa çabuk konmak için kalkıp babasını öldürürse bu katil o mirasa sahip olamaz. O mirastan ona verilmez. Niye? İşte bak gayrimeşru bir yoldan kısa bir şekilde o mala kavuşmak için böyle bir işe girişirse mirasa o kavuşamaz. İşte bu hükmü sabit olan bir meseledir. Bunun hükmü sabittir. Fakat bu vasiyet konusu hani Kur'an'da bunun hükmü yok, sünnete de yok. İşte bak ne yapıyoruz? Kur'an veya sünnete bakıyoruz. Sünnette buna benzer illet ortaklığı, yani aynı nedenlik bakımından ortak olan bir meseleye giriyoruz ve bunu da bu meseleye kıyas ediyoruz. Demek ki Ali vasiyet ettiği zaman Mustafa'ya bu malım, şu kadar malım verilsin. Mustafa öldürme yoluyla, yani gayrimeşru bir yolla onu elde etmek için Ali'yi öldürürse o vasiyet edilen mala Mustafa kavuşamaz. İşte bu şekilde bu meseleyi de ne yapmış olduk? Bu meseleye kıyas etmiş olduk.
İşte kıyas budur. Ve huve kıyas şudur. İlhaku emrin, bir şey sen ne yapıyorsun? Ekliyorsun, ilhak ediyorsun. O şey ki sıfatı leyse fihi, o şeyde yoktur hükmün şer'iyyun. O şeyde şer'i bir hüküm yok. Mesela bu vasiyet konusunda bu anlattığımız şeklinde burada herhangi şer'i bir hüküm yok. Acaba olur mu olmaz mı? Şer'i bir hüküm bunun hakkında yok. İşte böyle bir şeyi hakkında şer'i hüküm olmayan bir şeyi ilhak ediyorsun bi ahara. İlhaku emrin bi ahara. Bu bi ahara, o ilhak, bu ilhak mutalaktır. Yani o şeyi ilhak ediyorsun bi ahara, yani bi emrin ahara. Başka bir şeye ilhak ediyorsun. O başka bir şey ki mansusin, mesela bak o başka şey ki mansusin, nas var, yani kesin hüküm var, kararlaştırılmış ala hükmü, onun hükmü üzerine kararlaştırılmış. Mesela bak bu miras konusu mesela hadiste bak bunun üzerine kararlaştırılmış bir hüküm var bunun üzerine. Bu şekilde böyle bir katil o mirasa sahip olamaz. Bak bunun hükmü üzerine kararlaştırılmış. Yani hükmü üzerine kararlaştırılmayan bir meseleyi hükmü kararlaştırılmış başka bir şeye ilhak etmektir, eklemektir. Buna kıyas diyoruz. Tabi bu meseleyi niye buna ekliyoruz? Şu sebepten ötürü liittihadil illeti beynehuma. Bu ve bu ikisi arasında illet birliği olduğu için, liittihadi bir olduğu için, illeti sebep. İkisinde sebep birdir yani ya. Katil niye varis olamıyor? Niye o babasından kalan mülke, mal mülke, o mirasa konamıyor? Çünkü gayrimeşru olan katil yoluyla elde etmeye çalıştığı için. Burada da kendisine vasiyet edilen kişi niye sahip olamıyor o vasiyet edilen mala? Çünkü gayrimeşru olan bir yol olan katil ile o mala mülke sahip olmaya çalıştığı için. Bak ikisinin de sebebi, illeti birdir, aynıdır. Li ittihadil illeti beynehuma. O iki mesela o iki şey hakkında illet birliği olduğu için. <clears throat> Zaten kıyasın önemli önemli sebeplerinden bir tanesi budur. İllet birliği. Aralarında illet birliği olmazsa birbirine kıyas edilmesi de söz konusu olmaz. Bu mesele hakkında kararlaştırılmış bir hüküm yok. Fakat bu mesele hakkında kararlaştırılmış bir hüküm var. O zaman bu hakkında kararlaştırılmış hüküm olmayan meseleyi bu hakkında kararlaştırılmış hüküm olan meseleye biz ilhak ediyoruz. Onun hükmü de aynen bunun gibidir.
Ve hâzel kıyasu, bu söylediğimiz kıyas işlemi nerci'u ileyhi, biz buna, bu kıyasa müracaat ediyoruz. Ne zaman buna müracaat ediyoruz? İza, ne zaman ki lem necid, bulmazsak nassan, kararlaştırılmış ala hükmin, hüküm, bir hüküm üzerine nas, yani bir karar bulmazsak hükmü ala hükmü meseletin minel mesaili, yani meselelerden herhangi bir meselenin hükmünün üzerine bir hüküm bulmazsak o zaman biz buna başvuracağız. Kıyasa başvuracağız. Fil Kur'an-ı, Kur'an-ı Kerim'de olan meseleler ve la fi sünneti ve de sünnette olan meselelerden herhangi bir meselenin hükmünü, o meselede hükmünü bulmazsak o zaman biz kıyasa başvuracağız. Ve la fil icma ve icma'ta. Yani Kur'an'da, sünnette ve icma'ta herhangi bir mesele hakkında hükmü bulunmadığı zaman o zaman kıyasa başvururuz. Yani önümüze bir mesele çıktığı zaman o meselenin hükmü Kur'an'da yok, sünnette yok, icma'ta yok. O zaman biz ne yapacağız? O zaman bu mesele hakkında biz kıyasa başvuracağız. Ve hâzel kıyasu, işte bu kıyas nerci'u ileyhi, biz buna başvuruyoruz. Ne zaman başvuruyoruz? İzâ lem necid, eğer bulmazsak nassan, yani bir karar bulmazsak ala hükmü meseletin, meselenin hükmüne dair bir karar bulmazsak. Önümüze bir mesele çıktı, o meselenin hükmü nedir? Buna dair bir karar, herhangi bir hüküm bulmadıksa, minel mesele, herhangi bir meseleden bir mesele hakkında bir hüküm bulamadıysak, fil Kur'an, Kur'an-ı Kerim'de bulamadık, ve la fil sünneti, sünnet-i nebeviyede bulamadık, ve la fil icma'i, ve icma'ta da bulamadık. O zaman böyle bir durumda biz ne yapacağız? Bu kıyasa başvuracağız. Menziletul kıyasi. Peki kıyasın mertebesi, menzilesi yani derecesi hangisidir? Fel kıyasu izen, işte o halde kıyas fil mertebetir rabiati, dördüncü mertebededir. Birinci mertebe Kur'an'dır. İkinci mertebe sünnettir. Üçüncü mertebe icma. Bu kıyas ise dördüncü mertebede olmuş oluyor. Hangi yönden dördüncü mertebededir? Min haysu rucu'i ileyhi. Kendisine müracaat edilme bakımından kıyas dördüncü mertebededir. Yani bir meselenin hükmü hakkında ilk müracaat edeceğimiz şey Kur'an-ı Kerim'dir. Orada o meseleye dair bir hüküm bulamazsak sonra da müracaat edeceğimiz yer sünnet-i nebeviyedir. Sonrasından icma, dördüncü sırada kıyas geliyor.
Kıyası oluşturan rükünler nelerdir? Bu sefer de onlara geçiyoruz. Erkanul kıyasi. Kıyası oluşturan rükünler. Kıyasın rükünleri, temel taşları. Ve erkanul kıyasi erbaatun. Kıyasın rükünleri dört tanedir. Birincisi aslun, yani makisu aleyh. Bu ikisi aynıdır. Bir. Bu birdir. Asıl. Yani makisu aleyh. Asıl olan var. Yani hani Kur'an'da, sünnette ve icmata hükmü sabit olan var. Bu asıldır. Yani makisu aleyh, kendisi üzerine kıyas edilen bu asıldır. Ve far'un, yani makisun, kıyas olan. Kendisi de kıyas olmuş. Bu ikinci, evet, bu ikinci rükün. Fer' olan o ve hukmul asli, o asıl olan var ya, onun hükmü, işte mesela asıl olan burada el katil la yersu, asıl budur. Hükmü nedir? O mirasa sahip olamaz. Bak onun hükmü, o asıl ki onun hükmü ki el mansusu aleyhi ve hukmul asli, o hüküm ki el mansusu aleyhi, üzerine nas yapılmış. Yani üzerine hüküm verme bakımından kararlaştırılmış hüküm. Kararlaştırılmış olan hüküm. Aslın kararlaştırılmış hükmü de olması gerekir. Asıl budur. Kararlaştırılmış hükmü nedir? Kararlaştırılmış hükmü şudur. O katil varis olamaz. Ondan sonra bu da üçüncüsüydü tabi. Evet, bu da üçtür. Yani hükmül asli, asıl o Kur'an, sünnet, icmata bulunan o meselenin hükmü, o hüküm ki el mansusu aleyhi, kararlaştırılmış olan hüküm olması gerekiyor. Ve illetun, bir de illet olacak. Dördüncüsü bu da. Bu da dört. İlletun, bir illet olacak. O illet ki, o sebep ki tecma'u, cem edecek beynel asli vel fer'i. Asıl ve fer'i cem edecek, bir ara toplayacak bir illet olması lazım. Bu asıldır, bu da fer'tir. İkisi arasında bunları cem edecek bir illet birliği olması lazım. İkisinin ortak yönü olması lazım. Ortak yönü nedir? Şer'i olmayan bir yolla bir şey elde etmek. Evet. İşte bu dört rükün olması gerekir ki kıyas yapılabilsin. Şimdi kıyasa biz burada bir örnek verdik zaten. Bu kitapta da başka bir örnek verecek. Diyor misalul kıyasi, kıyasa verilen örnek. Mesela İnna Allaha harramel hamra binassil Kur'anil Kerimi. İnna Allah Teala, şüphesiz ki Cenab-ı Allah harrame, haram kılmış, el hamra, içkiyi. Cenab-ı Allah içkiyi haram kılmış binassil Kur'anil Kerimi. Kur'an-ı Kerim'in ayetleriyle içkiyi haram kılmış.
Vel illetu fi tahrimihi, bunun haram oluşundaki illet sebep nedir? Yani içki niçin haram kılmış? Bunun illeti nedir? Hiye, o illet, o sebep şudur. Ennehu, yani bu hamır, bu içki muskirun, sarhoş edicidir. Yuzhibul akle, ve aklı gideriyor, akla zarar veriyor. İşte bu sebepten ötürü sarhoş olması ve akla zarar vermesinden dolayı Cenab-ı Allah içkiyi yasaklamış, haram kılmış. Bu sebepten ötürü. Evet, bakın sebebimiz bu, illet bu. فَاِذَا وَجَدْنَا, biz eğer bulursak şaraben, bir içecek görürsek, ahara başka bir şarap, başka bir içecek görürsek, lehu, o içeceğin ismun gayrul hamri. O içeceğin ismi var ama gayrul hamri, içki değil. Hamr değil, başka bir isimle isimlenmiş bir içecek bulursak acaba bunun hükmü nedir? O zaman bakacağız. وَوَجَدْنَا هَذَا الشَّرَابَ مُسْكِرًا, bakacağız o içecek o da sarhoş edici midir yoksa değil midir? Bakıyoruz ki وَجَدْنَا هَذَا الشَّرَابَ مُسْكِرًا. Bakıyoruz ki o yeni gördüğümüz içecek de müskirdir. O da sarhoş edicidir. O zaman hakemna, biz hükmederiz. Bu izanın cevabıdır. Hakemna, hüküm veririz. Bi tahrimihi, o içeceğin haram olduğuna hüküm veririz. Peki bunu nasıl yaptık? Kıyasen alel hamri, içkiye kıyas ederekten. Yani demek ki Kur'an-ı Kerim'de Cenab-ı Allah içkiyi yasaklamış, haram etmiş. Sebep nedir? Çünkü sarhoş edicidir ve akla zarar veriyor. Eğer biz de günümüzde bir içecek görürsek, o içecek öyle bir içecektir ki ismi değişiktir. Ona içki ismi verilmemiş. Başka bir isim takılmış. Ama bakıyoruz ki bu içecek de ne yapıyor? Bu da sarhoş edicidir, akla zarar veriyor. O zaman biz ne yapıyoruz? Bu içeceğin haram olduğuna hüküm veririz. Bunu nasıl yapıyoruz? Kıyasen alel hamri. Bunu içkiye kıyas ediyoruz. Niye peki içkiye kıyas ediyoruz? لِأَنَّ عِلَّةَ التَّحْرِيمِ, çünkü haram oluşunun sebebi vehiyel iskaru, ki o da sarhoş edici olmasıdır. Bu sebep mevcudetun fi hâzâ şerabi, bu içecekte de mevcuttur. Yani içki neden haram kılınmıştı? Sarhoş edici olmasından ve akla zarar vermesinden ötürü. İşte bu sebep, bu illet bu içecekte de söz konusu olduğu için, bu içecekte de mevcut olduğu için o yüzden biz buna da haram dedik. Feyekunu, artık bu içecek de yekunu haramen, bu da haram olmuş oluyor. Mislel hamri, içki gibi bu da haram olmuş oluyor.
Yani demek ki günümüzde diyelim ki bazı içecekler ortaya çıkarsa ve bunlara içki ismi değil de başka isimler takılırsa, işte bakacağız bu içeceğin hükmü nedir? Bakıyoruz ki bu da içki gibi sarhoş ediciyse o zaman diyeceğiz ki bu da içki gibi haramdır. İllet birliğinden dolayı. İşte hâzihi, bu anlattığımız dört tane kaynak, hiyel masadiru, bunlar kaynaklardır. Et-teşri'iyetu, şer'i kaynaklardır. Elleti, bu şer'i kaynaklar ki turca'u ileyha, bunlara müracaat edilir. Ahkamul fıkhi, yani fıkhın hükümleri bunlara müracaat ettirilir. El-İslami, ahkamul fıkhil İslami, İslami fıkhın hükümlerinin döndürüldüğü yerdir bu dört kaynak. Yani İslam fıkhındaki bütün hükümler işte temel dört kaynağa dayanır. Bunlar Kur'an, sünnet, icma ve kıyastır. İşte bu dördü bunlardır. Zekernâhâ, bu dört temel kaynağı biz zikrettik. Yani fi sadri hazır kitap tabi. Yani bu fıkıh kitabına daha konularına başlamadan önce mesela şöyle Kitabul Miyahi, daha Aksamül Miyah, bu konuya kitabın daha giriş yapmadan önce bu dört kaynağı anlattık. Zekernaha. Bunları fi sadri hazel kitabi, bu kitabın başında zikrettik bu dört temel kaynağı tetmimen lil faideti. Faydayı tamamlamak için. Çünkü madem ki bunları biz zikrediyoruz, o zaman kaynakta nedir, neye dayanıyorlar? İşte onlar da zikretti ki fayda tamamlansın diye. Ve mekanu tafsiliha, biz burada faydayı tamamlamak için zikrettik. Ama ve mekanu tafsiliha, bu dört kaynağın tafsili, detaylı bir şekilde anlatıldığı yer ise o kutubu usulül fıkıh, fıkıh usulü kitaplarıdır yani. Fıkıh usulü kitaplarında kutubu usulül fıkhil İslami, İslam fıkhın usulünde yani fıkıh usulü kitaplarında bunların detayı onlardadır. Detay yeri oralardadır. Detaylı bir şekilde öğrenmek isteyenler fıkıh usulü kitaplarında bunu öğrenebilirler. Daruratu iltizamil fıkhil İslami. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Burada kalsın.